Otomotiv şirketler sahibi iş adamı Sayın Zafer Okbey'i alkışlarla er meydana davetimi arz ederim.
Minik iki Berat.
Buyurun efendim. Kendisi Bursa Büyükşehir Belediyesi güreşlerinin ağası. Evet, Buyursan Bursa Vinç Limited Şirketler Yönetim Kurulu Başkanı. Bursa denince Vinç'te akla gelen tek isim Sayın Zeki Acar Bey. Alkışlarla meydana davetimi arz ederim. Buyurun Sayın Ağam. Şimdi Tarihi Edirne Kırkpınar'da, Balıkesir Kurtdere'de, Antalya Elmalı'da olduğu gibi açılış rakamını Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Nilüfer Belediye Başkanımızla ortak bir kararla buyurun Sayın Başkanım.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Yunus Emre Yaman ve Serkan Sertürk arasında geçen müsabakada Yunus Emre Yaman galip.
Bence, bence beş yüz on altı binle açalım bunu. beş yüz on altı bin.
beş yüz on altı binde ağalık Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Şadi Özdemir'de coşkuyla alkışlıyoruz.
Güner Dayan çok acele er meydana.
Şimdi ağalık ihalesi deyince rahmetli Cazgır Mehmet'i hatırlamamak mümkün mü? Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bu çayırda çok emekleri var. Hakikaten onu anmadan geçmek istemedim. Ama biraz önce kurbanı gördük. Sayın Başkanımız beş yüz on altı bin lira dedi. Kurban da maşallah gayet güzel. Gayet iyi. yedi yüz on altı bin liradan gider diye düşünüyorum.
Evet, on altılar niye on altı? Bursa'mızın plakası on altı. O yüzden yedi yüz on altı bin lirada ağalık Büyükşehir Belediye Başkanımızla coşkuyla alkışlıyoruz. Evet, güreşlerimizin ağası olan Intel Makina, Sönmez Makina Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Hakan Sönmez Bey'e söylüyoruz.
Şimdi <clears throat> saygıdeğer bakanım birinde ve altmış ikisinde buradalar. Saygıdeğer belediye başkanlarımız, Nilüfer Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey, Büyükşehir Belediye Başkanımız zaten uzun yıllar Nilüfer'de başkanlık yaptılar sağ olsun. Saygıdeğer güreş ağalarım, nazik ziyaretleri var, bu kadar emekleri var, buraya gelmişler. Ben yedi yüz on altıyı da az buluyorum. Bu organizasyonda müthiş bir bakış açısı var, müthiş bir çalışma var, azim var, disiplin var. bir milyon on altı bin lira.
bir milyon on altı bin alkışlıyoruz güreş ağamızı. Evet.
Okima Otomotiv Şirketler sahibi iş adamı Sayın Zafer Ok Bey'e soruyoruz.
Öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum. Hakan Sönmez sizin için belki sadece bir ağa olabilir. Fakat benim hem ağam, hem kardeşim, hem de fabrika komşum. Fakat şunu da biliyorum ki değişmeyen tek şey değişimin ta kendisidir. Öyle kolay değil. Biraz düşünmek lazım. Ekonomik kriz var. Şimdi yeni belediye başkanlarımıza, yeni görev almış belediye başkanlarımıza yeni ağa lazım. Çiçeği burnunda başkana yeni ağa. Bu yüzden bir milyon iki yüz on altı bin liraya çıkarıyorum.
bir milyon iki yüz on altı bin Bursa plakamız devam ediyor. Evet, kendisi A. Bu sahalarda güreş yaptı. İş adamı oldu ama güreşten hiç kopmadı. Büyükşehir Belediye'mizin Softaoğlu güreşlerinin güreş ağası. Buvisan, Bursa, Vinç, San Limited şirketlerimizin yönetim kurulu başkanı. Bursa'da vinç denince akla gelen tek marka. Sayın Zeki Acar'a soruyoruz.
Saygılı başkanlarım, sevgili başkanlarım, sayın ağalarım, hepinize buradan saygıyla, selamla, hepinizin huzurunda eğiliyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nilüfer Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu altmış ikinci Geleneksel Türkiye Yağlı Güreşlerinde altmış ikinci yılında olduğu mutabıkla bir milyon üç yüz altmış iki bin T L diyorum.
Evet, Sayın Ağamız bu yıl altmış ikincisi yapılıyor. Ben de diyor bir milyon üç yüz altmış iki yani güreşi tasdik ediyorum diyor. Alkışlıyoruz Zeki Acar Bey'i ve güreşlerimizin ağası olan Intel Makina, Sönmez Makina Yönetim Kurulu Başkanı. Şimdi burada bir şey daha söyleyeceğim. Başkanım kendisi de eski pehlivandı Hakan Bey. Bu sahalarda peşref dövdü yani. Sağın tozunu, yağının kokusunu iyi bilir. Sayın Hakan Sönmez Bey'e soruyoruz.
Ya ben bir sigara mı yaksam ayıp olacak gençlere karşı. Biraz stres oldum. <laughs> Rakamlar yükselince. bir milyon beş yüz on altı bin lira.
bir milyon beş yüz on altı bin lirada Sayın Hakan Sönmez Bey'de satıyorum. Sat. Daha koyunun bir bacağı gitmedi tabii ki, satmıyoruz. Hemen Zafer Bey'e dönüyorum. Okim Otomotiv şirketler sahibi iş adamı Sayın Zafer Ok.
Hayırlısı olsun. Ben biraz daha para kazanayım. Seneye tekrar gelirim. İnşallah. Yapacak bir şey yok.
Şimdi Zafer Bey'i salmıyoruz. İhalede ısrar olmayan iyi belediye başkanlarımız biliyor. Evet. Zeki Ağam, Buvisan Bursa Vinç Limited Şirketlerinin Yönetim Kurulu Başkanısın. Pehlivanlık yaptım, bu sahada da güreştim. Ben çok iyi biliyorum. Evet. Buvisan Bursa Vinç San Limited Şirketleri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Zeki Acar'a soruyoruz.
bir milyon beş yüz altmış iki bin.
bir milyon beş yüz altmış iki bin lirada ağalık Zeki Acar ağamda. Evet, Sayın Hakan Bey'e soruyoruz.
Zekicim bak, bir milyon yedi yüze veririm, söylemeden. <laughs> bir milyon altı yüz on altı bin.
bir milyon altı yüz on altı bin alkışlıyoruz Sayın ağamızı. Hemen Zeki Bey'e soruyoruz.
Ben Bursa'nın en genç ağasıyım. Hakan abi benim ustam olur.
Alo ses.
Hakan abi benim ustam olur. Ustanın elini öpmek lazım. Hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun diyor Sayın Zeki Acar.
Küçük orta büyük boya kalkın.
bir milyon altı yüz on altı bin liraya yakışır mı Sayın Başkanlarım? Saygıdeğer seyirciler, yakışır mı? Yakışırsa bir alkışlayın.
Evet Bülent.
Alkış biraz az. on altı on altı oldu.
Bülent hemen ihale edelim çabuk.
Tamam abi. Evet, bir milyon altı yüz on altı bin lirada ağalık. Satmadım. Seyfettin ağama baktım. Şimdi Kırkpınar ağam diyor ki Çalı çok büyük bir güreş. Başkanlarım da destek veriyor. Allah izin verirse Kırkpınar ayarında güreş yapılacak diyor. Hakan Bey'e diyor iki bin on altı bin liraya aldık, hayırlı uğurlu olsun diyor.
Seyfettin ağamı çok severim. Sağ olsun bizleri her zaman nazik ziyaretlerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Edirne Kırkpınar'da bizleri her yıl gerçekten üstün bir hüsniyetle ağırlamakta. Onun hatırına ben bir elli bin lira daha koydum. Kaç yaptı sen hesap et.
bin altı yüz altmış altı lira yaptı. iki milyon ona, pardon. iki bin altmış iki milyon altmış altı bin liraya ağalık Sayın Hakan Sönmez Bey'e hayırlı uğurlu olsun.
Küçük orta büyük boy çeyrek final.
Kondos Vezirköprü Güreşleri Güreş Ağamız Sayın
Os Osman abicim çok kısa özür dilerim. Tüm ağalarımızı ben buraya alıyorum. Değerli belediye başkanlarımı, evet aramızda misafir bulunan Büyükşehir Belediyesi, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi değerli vekilimi, koçu bir şeref turu yapalım. Evet koç.
Küçük Orta Küçük Boy çeyrek final. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş adına güreş yapıyor. Bugün burada Samsun Vezirköprü Güreşleri, Kunduz Güreşleri Güreş Ağası Sayın Ali İbrahim Çiçek adına güreş yapıyor. Eren Kalkan Çorum Sungurlu.
Minik iki boyu pehlivanları puanlama saati gelmiştir.
Antalya Konyaaltı Belediye Başkanımız Sayın